Kanalıma hoş geldiniz. 11 ayın sultanı, mübarek ay Ramazan. Bugün ilk bayramımızı gerçekleştirdik. Tüm engelli arkadaşlarımın ve benim ailemin bayramı mübarek olsun. Bu ilk bayramda neler yaptık onu söyleyeceğim ve videoyu paylaşacağım sizler için. Türkiye Sakatlar Derneği bugün bayramlaştı. Engelli ve engelli aileleriyle beraber ve yönetimle beraber bir araya geldi. Bu ilk bayramlaşma Türkiye Sakatlar Derneği'nin. Neden ilk? Çünkü yeni bir yönetim meydana geldi. Geçen videomuzda paylaşmıştık. Murat Karagülmez tekrardan başkan oldu ve yönetim yenilendi. Bu yüzden bu bayram çok önemliydi. Engelli arkadaşlarımız bir araya geldiler bu etkinlikte. Türkiye Sakatlar Derneği Sinop Şubesi'nde. Murat Karagülmez neler söyledi? Biraz sonra bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Paylaşmadan önce tabii ki kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Biz sizinle varız. Engelsiz bir dünya için engelleri beraber aşmaya var mısınız? Herkesin bayramı mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun. Kendinize iyi bakın.
Sayın çok değerli Türkiye Sakatlar Derneği Sinop Şubesi ailem, bu mübarek Ramazan Bayramı vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ramazan ayı mübarek aydır. Dargınlıkların, küskünlüklerin barıştığı, yardımlaşma ve dayanışma ayı olarak hepimizin bildiği gibi hepimizin gönlünde çok müstesna bir aydır. Dolayısıyla Yüce Rabbim bizleri Ramazan Bayramı'na kavuşturdu, eriştirdi. Türkiye Sakatlar Derneği Sinop Şubesi Yönetim Kurulu ve üyeleri adına bugün de burada toplandık.
Tüm üyelerimizin, sizlerin ve ailelerinizin bayramını canı gönülden kutluyorum. Bugün buraya geldiniz. Gönlünüze sağlık. Türkiye Sakatlar Derneği Sinop Şubesi gerçekten çok büyük bir aile. Bir araya geldiğimiz, istediğimiz zaman bir araya geliyoruz. Bu konuda hepinize ayrı ayrı ayrıca teşekkür ediyorum. Hep beraber dertlerimizi, sıkıntılarımızı paylaşıyoruz, dertleniyoruz. Bu vesileyle tekrar Türkiye Sakatlar Derneği Sinop Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı olarak Ramazan bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Sevdiklerinizle huzurlu, mutlu kutlamanızı niyaz ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.